Herkese merhabalar. Cuma günündeyiz. Artık önemli bir haftayı e, olumlu bir şekilde en azından geride bırakıyoruz diyebiliriz. E, saatim on iki civarında şu an için. E, bu hafta faiz kararı vardı. Endeks kritik bir teknik olarak kritik bir bölgedeydi. Onun dışında bayram öncesi tabii ki tatile gidiş dönemi olduğu için e, volatil hareketler olabilir diye beklemiştik. E, dolayısıyla haftanın başında satıcılı olarak açıldı. Aşağı doğru geldik. Ondan sonra faiz kararıyla beraber e, ciddi bir yükseliş devam ediyor iki gündür. E, bugün Marubozu mumu dün vardı. Bugün kopuş gap ile beraber açıldı. E, dolayısıyla üçgenin e, retest bölgesine geldiği için birazdan teknik analizine bakmamız gerekiyor. Bence teknik analizde önemli sinyaller var. E, peki bu faiz açısından ne oldu, ne bitti? Burayı yorumlayalım. Ondan sonra endeksimize bakalım. Sonra videoyu kısa kesip bitireceğim arkadaşlar. Şimdi faizde herkes çok yüksek bekliyordu. Yüksek faiz artırılacak diye beklentilerin altında geldi. Altında gelince dolar yükseldi. Borsa tabii ki yükseliyor. Biz zaten çok fazla dolara borsa etki etmesini düşünmediğimi söylemiştim. Daha çok endeksin teknik olarak bulunduğu bölge itibariyle ben üçgenin içerisinde dönerse düşebileceğini, çıkarsa zaten oradan geri döneceğini düşünüyordum. Neden diye sorarsan, çünkü ortodoks politikaya dönmeye çalışıyoruz mantıken. Ortodoks politikaya dönmek şu değildir arkadaşlar. İşte yüzde sekiz bizim faizimiz var. Tamam, biz yüzde kırk beş yaptık bir seferde. Ondan sonra enflasyon yok oldu. Yarın kalktık sabah enflasyon yok. Yani faiz artımlar böyle olmuyor. Şimdi biz ne yaptık? Fed'i izledik. Fed yüzde işte bir buçuktan yüzde beşe faizi sekiz dokuz ay içerisinde e, yükseltti. sıfır beş, yeri geldi sıfır yirmi beş. Hani maksimum yaptı herhalde sıfır yetmiş beş yaptı mı onu bile bilmiyorum. Hani maksimum sıfır beş de olabilir. Tam e, hatırlamıyorum ama e, çok az az yaparak faiz artışını enflasyon da az az geri çekti. Hatta direkt geri gelmeye başlamadı zaten enflasyon. Öncelikle üç dört faiz artışında bir etkisini görmediler. E, tamam, borsa orada altın, ons altın vesaire onlar çakılmıştı hemen. Ama e, şimdi onlardaki durumla bizdeki birazcık farklı. Hani çünkü bizde dolar artınca doların olması gereken seviyenin çok altında olduğumuz için otomatik borsaya yansıyor. Onun dışında bir güvensizlik durumu hakim. Güvenli bir e, politikaya geçildi deyip insanların güveni artınca hemen C D S'ler düşüyor, borsa yükseliyor. Bunları bekleriz. Amerika'da ama böyle olmadı. Faiz artırmaya başladıktan sonra hemen borsa altın e, çakılmaya başladı. Hatta faiz artırmadan önce çakılmıştı. Ama ondan sonraki süreçte zaman içerisinde iki üç faiz artırımının bir etkisi görünmedi. E, ama ondan sonra e, dört beş oldu. Enflasyon artış hızı dondu, durdu. Artık yani aylık yüzde sıfır üç, sıfır dört, sıfır beş enflasyon gelirken yavaş yavaş sürekli sıfır üç, sıfır üç, sıfır üç gelmeye başladı. Belli bir süre sonra faiz artırımları artık e, enflasyona doğru yaklaşmaya başlayınca, çünkü enflasyon yüzde altılardaydı. Faiz artışı sonucu oluşturulan faiz, politik faiz yüzde dört, dört buçuklara geldi. Enflasyon dengelenmeye başlayınca e, bu sefer e, yavaş yavaş Ee, orada da enflasyonun hızının kesildiğini, hızı kesildikten sonra artık azalmaya başladığını gördük. Ne oldu? sıfır virgül üç gelirken her ay e, sıfır virgül iki, sıfır virgül bir eksi enflasyonlar vesaire gelmeye başladı. Ve sonuçta sistem sekiz dokuz ayda e, etkisini gösterdi ve bir sonuca ulaştı gibi duruyor. Ondan sonra faiz artışlarını durdurdular. E, muhtemelen bundan sonra da bir süre yapmayacaklar ve yavaş yavaş düşürmeye başlayacaklar. Gördüğünüz gibi şu değil, yani yüzde sekizden biz aldık, tamam yüzde kırk yaptık, enflasyon bitti. Ee, enflasyon bittikten iki gün sonra da faizleri tekrar tamam artık yüzde sekize çektik. Ee, iki gün içerisinde işi tamamladık. Yani böyle bir dünya yok. Yani bu emek isteyen bir süreç, sancılı bir süreç ve sekiz dokuz ay sürecek arkadaşlar. E, dolayısıyla işte piyasadaki yüzde kırk faiz artışı beklentileri birazcık bana mantıksız gelmişti. Hani ben yüzde yirmiye belki çekilebilir diyordum ama benim de beklediğim biraz altında geldi. yüzde on beş gibi bir e, seviyede faiz artışı oldu. Dolayısıyla şöyle açtığımız zaman hemen yasal uyarımızda gösterelim. Dolara, altına vesaire bakalım. Endeksimize, bankalara, sanayiye bakalım. Ondan sonra bitirelim. Al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Yatırım danışmanlığı kapsamında değildir arkadaşlar. Ee, şöyle dolarda tabii ki e, bu seviyelerdeydik. Faiz kararının e, piyasanın beklentisi altına gelmesi sonucu dedikleri dolar yükseldi. Ama bence faiz artışı yani daha yüksek de olsa dolar yükselecekti. Zaten ne demiştik? Hani gitmesi gereken bir yol var gibi duruyor. Yani yirmi sekiz lira, çünkü bizim enflasyonumuz yüzde altmış, Amerika'da yüzde beş, yüzde elli beşlik bir yükseliş genel olarak olması lazım. E, o seviyede yirmi yedi yirmi sekiz liraya bence tekabül ediyor bir yıl sonuna kadar. E, şu an gittiğimiz yolun zaten büyük kısmına gitmiştik. yüzde on beş on altılık bir yol kalmıştı. E, bunun da bir kısmında zaten dün bugün gittik. E, çok fazla bir yol kalmadı. Artık yukarıya doğru gidecek. Ondan sonraki süreç artık faiz artırım hızı, ekonominin yavaşlama hızıyla e, doların enflasyonu, doların gücü, Türk lirasının gücünün e, karşılaştırılması ve sürdürülecek politikanın verdiği güvenle ilgili olacak diye düşünüyorum ama e, bu yolu ben yavaş yavaş da olsa gidebileceğimizi düşünüyorum. E, buraya gittikçe altında gidiyor zaten. Hani ons altında bir gidiş olmamasına rağmen e, gördüğünüz gibi ons altın aşağı geliyor. Ama bizdeki altına baktığımız zaman altın bin beş yüz elli altı lirayı geçmiş durumda. Hatta altın S bin beş yüz kırk sekiz lira görünüyor arkadaşlar. E, yabancı tarafta bir hareketlilik yok. S and P önemli seviyelerini geçmişti. dört bin üç yüz seksen bir e, bu seviyeler dinlenme yapıyor. O tarafta zaten e, görüşlerimizi paylaşmıştık. Eski zirveye kadar ben gidebileceğini rahatlıkla düşünüyorum. Şimdi gelelim Borsa İstanbul'a. Evet. Borsa İstanbul'da şöyle baktığımız zaman düşen kanalımızın retesti gayet güzel bir şekilde geldi arkadaşlar. Burayı mıknatısla çizdim. Ee, önceden mıknatısla çizmemiştim ama çok böyle milimetrik şeylere dikkat etmiyorum ama gerçekten retest geldi mi tam noktasal olarak diye baktığım zaman mıknatısla çizdiğimde gördüğünüz gibi retestin gelmiş bulunduğunu görebiliyoruz. Hatta şurayı kaldırayım. Burası bir destek seviyesi de orada artık bir önemi kalmadı. Ee, şu şekilde Test geldikten sonra burada güzel bir mum oluştu. Burası arkadaşlar bir morubozu mumu. Yani gördüğünüz gibi e, tepesi uzun, fitili çok kısa olan, fitili aşağıda, yukarıda fitili olmayan bir mum. Buna morubozu diyorsunuz. E, genellikle dönüş yerlerinde ortaya çıkma ihtimali vardır. Hani şu bölgede daha çok çıksa daha iyi olur. Mesela şurada e, olsa daha faydalı bir mum olur ama e, burayı da bir teknik olarak dip kabul ederseniz, çünkü bir retest bölgesi, Marubozu'ya dönmesi iştahın olduğunu, yani bu seviyede güzel maliyetlenmelerin olduğunu bize söylüyor. Ondan sonra bir gün sonraki, yani bugün açılışta gördüğünüz gibi kopuş gepi, kopuş gepi ile beraber yukarıya doğru yine tekrardan dolu bir mum. E, dolayısıyla bu retesti piyasa anlamlı olarak görüyor. İşler olumlu gidiyor gibi. E, bizim retestimiz geldiğimize göre de zaten geçen videoda söylemiştik. Hani buraya çıktıktan sonra düşerse, buraya bir retest gelip yönelirse yukarı benim için daha rahat olur. Dolayısıyla şimdi bayram tatiline gireceğiz. E, ben de bu son videom. E, bayramdan sonraki haftada muhtemelen olmayacağım. E, on on iki gün boyunca video olmayacak. Dolayısıyla ben de tatile şu an için rahat bir şekilde gidebiliyorum e, diyebilirim arkadaşlar. Burası güzel. E, şu anki beklentimiz nedir? Eski zirvenin tekrardan retest edilmesi. Pazartesi salı çok fazla bunun olacağını düşünmüyorum. Hani yukarı doğru o kadar iştah olmayabilir. Çünkü bayram telaşı vesaire, tatil zaten e, çok fazla belki hacim de olmayacaktır. Bir bakalım görelim. Ama şu anki pozisyon, burada zaten bir hazırda bayrak formasyonumuz vardı. E, burada küçük bir kulp oluşuyor. Bu kulp yetmeyebilir arkadaşlar. Belki burayı birazcık uzatabilirler. Dolayısıyla e, burada git gel hareketleri görmemiz muhtemel. E, yukarı doğru kırarsak zaten e, burada farklı bir o zaman formasyondan bahsetmek gerekecek ama her türlü formasyonların hedefi aslında benzer oluyor. Yani nihai bir formasyonumuz var. Şimdi Borsa İstanbul'a baktığımız zaman tamam, burada bu sefer küçük bir flama, bununla beraber yukarıya doğru gider. Gördüğünüz gibi yarı yol dinlenmesi yapıp altı bin dokuz yüze e, gidecek. Ama bu kadar hızlı bir şekilde tak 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 koşacağını ben açıkçası düşünmüyorum. Birazcık daha yavaş yavaş koştururlar ama insanlar da bence iyi silkelediler. Yukarı aşağı yukarı aşağı bayağı oynadılar yani bu süreçte. E tabii ki nihai formasyonumuz bizim hani bu kadar uzun olmasa bile şuradan alınabilir. Nihai formasyonumuz burası kırıldı. Retest de geldi artık. E, şu bölgeye koyduğunuz zaman burası da yedi bin yıl sonuna kadar olabilir diye düşünüyorum. En pozitif senaryoda yedi bin yedi yüz, pozitif olmayan senaryoda şu orta bantlara kadar gelecek bir belki küçük hareketle veya buradaki çanak kulpun hareketiyle beraber altı bin dokuz yüzler olması lazım diye düşünüyorum. Çünkü altı ay boyunca biz borsadan e, bir şey kazanmadık. E, dolar yukarı gitti. Enflasyon hala devam ediyor. Her şeyin fiyatı artmaya devam ediyor. E, bir tek bu şirketlerin mi fiyatı sabit kalıyor diye sorarlar Borsa İstanbul'a. Dolayısıyla yukarı doğru gitmesi lazım. E tabi şimdi buna baktıktan sonra e, Borsa İstanbul yüzde tamam pozitifiz, rahatladık. Eski zirveye az bir şey var. Orada marjımız var. Yukarı gittikten sonra geri gelse artık sıkıntı yok. Üçgenin dışındayız. Tekrardan üçgene veya buradaki kanala geri döner miyiz diye baktığımızda çok fazla düşünmüyorum. Çünkü artık e, şurada şöyle bir bölge oluştu. E, bu bölgede belki git gel hareketleri devam edebilir. Çünkü geçen yıldan gelen boyun çizgimiz de e, bize yer yer gerçekten güzel destekler sağladı. Bakın arkadaşlar. Şimdi Bu bölgede destek, e, burada destek, burada e, destek geri dönüş hareketi kırıldıktan sonra zor oldu. Bizi zorladı. Ondan sonra aşağılarda bizi orta band kısmında destek yarattı. Yani buradaki kanalı ben hala önemsiyorum. Şimdi dönerken e, buraya da yakın olmasının bence bir avantajı vardı. Dolayısıyla artık düşen kanal aşağıda kaldı. Bu boyun çizgisi yukarıda kaldığı için e, buranın bize güçlü bir e, destek olarak çalışabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hareketli ortalamalar zaten bu bölgelere doğru geliyorlar. Artık hareketli ortalamalarla beraber bu bölgeyi takip etmek e, bizim için daha iyi olacaktır. Çünkü düşen bir trend değil burası. Gördüğünüz gibi yükselen bir trend. Bu trendin üzerinde kalmamız e, neticesinde sürekli borsanın yükseleceğini e, yavaş yavaş görebiliriz diye düşünüyorum. En azından düşen kanalın içinde olmaktan iyidir arkadaşlar. Sanayi tarafına baktığımız zaman e, benzer şeyleri söyleyebiliriz. Eski zirvesine henüz gitmemiş. E, bankacılıkta önemli hareketler var arkadaşlar. Şimdi bankacılık çok çok e, önemsiyorum bu aralar. Neden diye sorarsanız bakın şurada e, tüm bankalarda, özellikle özel bankaların hepsinde şuna benzer bir hareket var arkadaşlar. Yani buradaki boyun çizgisinin kırılmaya çalışıldığını görüyoruz. Yani buraya güçlü bir kırılım gelirse birazcık içimiz rahat olacak. E, ama henüz o güçlü kırılım gelmiş değil. E, dolayısıyla burada bir formasyonlu yukarı gidiş olacak. Formasyonlu yukarı gidiş olursa da ister logaritmik bakın, ister lineer bakın. Yani şöyle bir hareket hızlıca gelebilir diye düşünüyorum. Çünkü tüm bankalarda bir hazırlık ve şey varmış gibi geliyor bana. Mesela Akbank'a gelin bakalım. E şimdi Akbank'a bakıyorsunuz. Bakın bunu sabah çizmiştim. Ee, burası lineerde e, çizilmiş ama mesela logaritmiye de alabilirsiniz. Şurayı otomatiğini kapatayım. E, logaritmik yapayım. Bakın logaritmik bir, burada trend çiziyorum. Logaritmik trendin üzerine çıkmış gibi duruyor şu anki görünümde. Ee, onun dışında lineer çiziyorsunuz. Fark etmez. E, lineere geçtiğim zaman da e, tüm zirvelerin üzerine gitmiş gibi bulunuyor ve çok güzel bir mum gelmiş arkadaşlar burada. E, tabii lineerde şu kırmızı çizgiyi görmeyeceksiniz. Buradaki formasyon e, neticesine bakmamız lazım. E şimdi bankalarda bence güzel bir hazırlık var gibi duruyor. Yani hangisine bakarsanız bakın. Yapı Kredi'ye bakalım. Bakın Yapı Kredi çok daha pozitif. Yani e, baktığınız zaman gerçekten e, çok güzel bir görüntü var. Yani buradan da alsanız, buradan da alsanız, buradan da alsanız her türlü kırılım gelmiş ve kırılımın üzerinde. E, dolayısıyla bankalar eski zirvelerini zorluyor. Mesela Yapı Kredi şu an e, şuradaki küçük zirveyi zorlar seviyede. Hani artık burası da böyle bir hareket yaparsa e, burada bir kırılım gelmiş olacak. Küçük formasyona da yukarı gitme ihtimali var. E, dolayısıyla bankalarda bilmiyorum bir e, pozitiflik gözüme çarpıyor. Bankalar çok anlamam, çok yakından takip etmem ama e, bankalara bizim endeksler olarak bence ihtiyacımız var veya ülke olarak ihtiyacımız var. E, onların iyi olması borsaya yarıyor. Mesela aynı görünüm şey de var arkadaşlar. Garanti Bankası'nda var. Bakıyoruz. E, burası da e, yukarıdaki seviyenin üzerine geçmiş. Buradaki formasyon veya üçgen de her türlü benzer bir üçgen var. E şimdi buranın yukarı kırılması, burada yirmi çeşit farklı formasyon çizebilirsiniz. Yani çanak kulp çizersiniz, üçgen, yükselen üçgen çizersiniz, e, kama çizersiniz, her şeyi çizebilirsiniz. E, buraların e, güzel kırılması bence e, anlamlı geliyor. Hacime baktığımız zaman şu an hacim mumumuzun yarısı dolmuş durumda. Saatimiz on iki e, civarı olduğu için e, hacmi de güzel kabul etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. E, şöyle bir genel hisselerimize bakalım. Yani tamam endeks güzel, iyi gidiyor ama hangi hisselerle gidiyor? Hisselerde bir sıkıntı var mı? Şimdi Ereğli'ye baktığımız zaman Ereğli tamam bu bölgeden destek bulmuştu. Hareketli ortalamaların altındaydı. Şimdi Ereğli'de pozitif diye konuşacağımız durum hareketli ortalamaların üzerine geçmiş duruyoruz arkadaşlar. Tüm hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Burası gayet güzel. Ereğli'de tek sıkıntımız şu, daha önce e, bize sıkıntı yaratan kırmızı bir böyle satış gelebilecek bölge vardı. Buranın sınırında duruyoruz ama en azından alt seviyelerden uzaklaşmışız. Buranın kırılımı gelmeden çok fazla ben e, şöyle yukarı doğru atmadan çok fazla pozitif konuşmam Ereğli ile ilgili kısa vadeli hareketlerinde arkadaşlar ama bulunduğu yer itibariyle çok fazla bize sıkıntı çıkaracak bir yerde durmuyor. İskenderun Demirçelik aşağıdaki destek bölgesinde gibi duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradaki e, trend çizgisinin üzerinde duruyor. Yeri gayet güzel. Şimdi Froto çok ayrı bir dünyaya geçtiğini ben düşünüyorum. Çünkü neden diye sorarsanız arkadaşlar şimdi normalde e, bizim bakın e, çok ciddi dik bir trendimiz vardı. Bunun üzerine atmasını istiyorduk. Üzerine attıktan sonra yukarı doğru gidiş var. Tamam güzel, çok güzel gidiş var. Eski zirvesini geçti. Her şey çok pozitifti ama şimdi logaritmikte baktığım zaman logaritmikte de bir trend çizdiğimde bunun da üzerine geçtiğini düşünüyorum. Yani logaritmikte çok dik bir trendin üzerine atmış şekilde e, kafayı kaldırmış yukarı doğru gidiyor arkadaşlar. Yani e, şöyle çizdiğiniz zaman e, mesela logaritmikte bir çizgi atıyorum. E, bakın şu bölgede üstüne geçmiş duruyor logaritmikte de. Yani hem lineerde hem logaritmikte çok ciddi bir trend yakaladı gibi duruyor hisse. E, onu da geçtim. Şimdi bizim logaritmik dev kanallarımız vardı. Yani bu kanalın hedefi yani doksan liradan yedi yüz lira gösteriyordu. Buranın hedefi geldi ve üzerine geçmeye çalışıyor. Yani e şimdi zaten Ford'da hedefler yedi yüz elli sekiz yüz bandıydı. E, çok iyi karlar geldiği için bazı aracı kurumlar işte dokuz yüz dokuz yüz elli hedefler vermeye sanki başladılar gibi. Birkaç ben yazı okudum o şekilde. E, hedefleri çok daha yukarı. Zaten e, araç kapasite artışına bakıldığı zaman dokuz yüz liralar vesaire çok rahatlıkla gelebilmesi lazım diye düşünüyordum ama e, şu an logaritmik kanalın üzerine de çıkmaya çalışıyor. Tüm trendlerin üzerinde, logaritmik trendin üzerinde çok ayrı bir dünyaya gidiyor gibi geldi Ford Oto. E, bakalım yani burayı izleyip görmek lazım arkadaşlar. Yani burada ne yaparsanız yapın e, istediğiniz formasyonu çıkarabilirsiniz. Yani şöyle çizin, dik bir mesela çanak kulp yapın. Bunun da üzerinde. Şu an Ford'un önünde bir engel yok. Buradan kopup gitme ihtimali bence var. Zaten uzun vade benim hisselerinden bir tanesi. E, Dolayısıyla fiyata çok bakmadan aldığım hisselerden ama en pozitif duran hissem de şu an için bu hisse diyebilirim arkadaşlar. Mesela şişe için o kadar e, şey konuşmam. E, çok ciddi şekilde konuşmam. Şişede e, güzel beğendiğim hisselerden ama mesela Ford gibi negatif değil. Bakın düşen trend kırılıyor. Buralarda yalpalama yapıyor. Mesela önünde daha bu zirve var. Bu zirve var. Önünde bir sürü zirve var. Bu kanalın çizgisi var.
Dolayısıyla mesela burası da pozitif olmasına rağmen e, Froto gibi çok böyle olumlu görünüyor teknik anlamda. E, dolayısıyla Ford'u ben ayrı bir yere koymak isterim arkadaşlar. Tüm hisselerim arasında. Aksa'ya baktığımız zaman çok güzel bir yerden arkadaşlar yukarıya doğru atılım yaptı. iki yüz günlük hareketli ortalamayı geçti. Zaten önceki bir önceki videomuzda Aksa'yı ben vurgulamıştım. Hani iki yüz günlük hareketli ortalamasının civarında olan iki üç hisseden bahsetmiştim. Aksa aktifte hafif tepki hareketleri yapmaya devam ediyor. Ee, bu çeyrekte bilançosu çok iyi olmayabilir. Yani geçen çeyreğe paralel olabilir. Dolayısıyla böyle e, çok ütopik hareketler beklemek mümkün değil ama hala güzel bölgelerde geziyor arkadaşlar. Ona dikkat etmek lazım. Ee, burada Enka İnşaat görüyorum. Şimdi Enka İnşaat'ta bizim e, çizimimiz logaritmi. Logaritmiyi alalım. Şimdi logaritmikte güzel bir yerde arkadaşlar. Artık üst kanalın üzerine geçmiş bulunuyor Enka İnşaat. Ve de burada iki yüz günlük hareketli ortalamadan bakın aynı şekilde Aksa'ya benzer şekilde bir destek alıp yukarı doğru attı şirket. Üst kanalın üzerine tekrardan geçmeyi başardı. Çünkü sürekli üst kanalı isteyen bir şirketti. Kasasında çok fazla e, yabancı varlık var. Özellikle dolar tahvili var diye biliyorum. E, dolayısıyla Enka İnşaat'a dikkat etmek lazım. Böyle zamanlarda borcu olmayan kasasında döviz pozisyonu olan şirketleri tercih etmek bir avantaj sağlayabilir. E, dolayısıyla burada düşen kanal hala kırılmış değil. O zaman net bir pozisyon şey pozitiften bahsetmek mümkün olması da üst kanalda olması itibariyle güven veriyor diyebiliriz. Endekste etkili hisselerden bir tanesi. Şimdi Tüpraş hemen gelelim normalde. Bakın Tüpraş çok güzel bir bölgede tüm hareketli ortalamanın üzerine geçti iki günlük hareketinde ve özellikle burada kıramadığı düşen trendini şu an için tekrardan kırmış geçmiş görünüyor. Daha önce de bir gün kırmıştı ama bugün anlamlı bir mumla geçmiş. Burada da böyle bir e, yukarısı e, dolgun bir mum var. Yani bakın kopuş gepi dolgun bir mumla açılıyor. Yukarı doğru devam ediyor. E, dolayısıyla Tüpraş'ın da bu görünümü e, endekse güç katacaktır. Eğer buradan kopup giderse yukarı doğru Tüpraş'ta mesela e, endekste ağırlığı olan hisselerden bir tanesi. Türk Hava Yolları hala dinlenme yapıyor gibi duruyor arkadaşlar. Burada ne demiştik? Hani yarı yol dinlenmesi gibi bir durum olabilir. Ee, şöyle zaten gitti. Burada birazcık yukarı aşağı yukarı aşağı yapacaklar. Artık aşağı doğru mu getirirler, yatayda mı getirirler, yükselen işte kama üçgen şeklinde mi yaparlar? Orayı bilmiyorum. Birazcık oyalayacaklar Türk Hava Yolları ama yaz sezonu geliyor. Bilançolarda muhtemelen iyi gelecektir bu yılda diye düşünüyorum. Şöyle onun dışında Koç Holding'de bir sıkıntı yok. Bu hedef geldi. Hedefi hala zorluyor arkadaşlar. Burada belki bir yarı yol dinlenmesi yapıyor olabilir. Tam yolu giderse yüz otuz liralara kadar gitme ihtimali var demiştik. Ee, Sabancı Holding şimdi burası da önemli. Ee, bir önceki videoda konuştuğumuz konu. Yani Sabancı Holding'de e, bankalarla beraber bu yataylıktan çıkamıyor diye konuşmuştuk. Bakın Sabancı Holding'de çok anlamlı güzel bir mumla e, fena olmayan bir hacimle şu an için e, sekiz dokuz yüz görünüyor bende hacim. Daha saat öğlen yani. E, yukarı doğru kırılmış duruyor. E, dolayısıyla burası da mesela bir yataylıktan çıkış var. Endekste çok etkili olan hisselerden bir tanesi Sabancı Holding. E, böyle olduğu için de Endekse güç katacaktır önümüzdeki süreçte. Enerjisa benzer şekilde yataylıktan zaten daha önceden çıkmıştı. Devam ediyor yukarıya doğru. Ee, şöyle endekste etkisi olan hisseler bir sürü var ama e, major hisselere en azından baktık. Diğerlerine zaten tüm videolarda bakıyoruz. Yani İşmen'dir, Tuaso'dur vesaire vesaire, Aksen'dir, Alak'tır, o ucuz hisselere özellikle sürekli bakıyoruz. Videomuz da çok fazla uzamasın. Artık on dokuz dakika olmuş. Ee, geçen videoya benzer bir video oldu. Ee, ama geçen videoda ne demiştik? Hisselerin bulundukları yerler güzel, endeksin bulunduğu yer birazcık aşağı doğru gelebilir demiştik. Şimdi endeks aşağı geldi, rahatladı, testini yaptı. Yukarıya doğru döneldi, yöneldi ve hisseler zaten iyi yerlerdeydi ve o iyi yerlerini zaten tık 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 kırmaya başladılar. Gördüğünüz gibi Sahol'de bir kırılım geldi. Onun dışında işte Aksa hareketli ortalamalarından tepki yaptı. Enka üst kanala geçmeye başladı. Ee, Froto yani çok ciddi bir logaritmik trend yakalamış gibi duruyor ve yukarıya doğru bir atılımla açıldı. Bankaların hepsi çok güzel yerlerde zirve değerlerini hafifçe kırmaya başladılar. Eğer ki bu hisselerdeki pozitiflik devam edecekse zaten endeks buradan çok daha iyi yerlere gidebilir diye öngörüyorum. Ee, bakalım yani geçen dönemde özellikle çok sancılı dönemde alım yapan insanların, e, borsaya güvenen insanların, kötü zamanda ülkesinin işte şirketlerine yatırım yapan insanların e, mağdur olmasını çok fazla istemiyorum. Yani o dönem cesaret eden insanların ben e, çok ciddi paralar kısa vadede kazanmasını istiyorum, temenni ediyorum. E, böylelikle bu videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. E, bayramlaşma amacıyla yaptım aslında. E, gelecek bayramımız şimdiden kutlu olsun. E, muhtemelen bilgisayarımı yanımda götürmeyeceğim için video vesaire çekemeyeceğim orada. E, borsadan uzak, kafa rahat bir e, şey tatil süreci geçirmek istiyorum açıkçası. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bol kazançlar diliyorum.